Merhaba, bu eğitimimizde araç kartı tanımlamayı, tanımlanan aracın cari ile eşleştirilmesini, araç kabulü ve teslimine kadarki süreci incelemeye çalışacağız. Öncelikle araç kartı menüsünden ekle diyerek araçla ilgili bilgilerin girildiği ekranı açmamız gerekiyor. Bu bölümdeki ilk alan kart numarası, müşteriye verilen bir takip amacıyla verilen bir kart varsa bu karttaki numara, kartın numarası yazılabilir. Böyle bir durum söz konusu değilse aracın plakası yazılması uygundur. Bu alanda program küçük harfle yazmanıza, boşluk kullanmanıza izin vermeyecektir. Böylelikle bir takım hataların önüne geçilmeye çalışılmıştır. Aracın şase numarası, motor numarası gibi bilgileri yazıyoruz. Cari kodu dediği alanda F10'u kullanabiliriz. Kayıt seçim penceresini açan tuştur Bilnex programlarında. Yanındaki butonu tıklayarak carimizi seçebiliriz. Aynı zamanda cariyi seçerken araç ile cariyi eşleştirmiş de oluyoruz. Aracın plakası zaten kart numarasındaki değer olduğu gibi buraya otomatik alınacaktır. Herhangi bir değişiklik yapmaya da gerek yoktur. Aracın markası, modeli, yaşı, yılı, rengi gibi bilgileri yazıyoruz. Aracın ilk geliş kilometresi programın yapacağı bir takım istatistiklerde gerekli olan değerdir. Bu raporlama amaçlı da kullanılabilir. Program ilerleyen süreçlerde inceleyeceğiz. Aracın son iki gelişteki kilometrelerine bakarak ortalama bakım kilometrelerini çıkaracaktır. Dolayısıyla iki geliş tarihlerine bakarak size gelmesi gereken yaklaşık tarihi, geldiğindeki kilometresi gibi bilgileri de size veriyor olacak.
Bu bilgileri dolduruyoruz. Arabaya özel bilgilerdir bunlar. Aracın yakıt cinsini belirliyoruz. Araç fotoğrafları yine sağ altta bulunan resim ekle butonu kullanılarak fotoğraflar eklenebilir. Araçla ilgili fotoğraflar eklenebilir. Araç kilometre bilgileri doldurulması gereken bir alan değildir. Buraya aracın servis formları oluştukça otomatik gelecektir. Araçla ilgili detay bilgilerdir bunlar. Hangi tarihte gelmiş, geldiğinde kilometresi neymiş, ne zaman teslim almışız ama ve teslimde ne zaman olmuş gibi bilgiler burada yer alacaktır. Aracın ruhsat sahibi carisinden farklı ise ruhsat sahibinin bilgileri bu alana girilebilir. Son olarak kaydet butonuyla girilen bilgilerin tamamının kayıt edilmesi sağlanacaktır. Kapat deyip programdan çıkmış olalım. Bu işlemden sonra cariye göre araç listeleme bölümünden cari seçilerek cariye ait kaç tane araç var, bunların görülmesi mümkündür. Evet. Sonraki işlem araç kabul işlemi esasında randevu ile başlamaktadır. Randevu formunda randevu ile çalışıyorsa eğer atölye, alınan randevunun girilmesi ile süreç başlayacaktır. Kart numarasını ya da plakasını yazarak ya da yanındaki butonu daha önce de söylediğimiz gibi veya F10'a basarak bu listeye ulaşıp cari adından plaka ya da kart numarasından ilgili araca ulaşılacaktır. Randevu için alınan tarih, saat ya da randevuya gecikecek olursa alternatif tarih ve saat belirlenebilir. Randevuyu alanla ilgili bilgilerdir bunlar, iletişim bilgileri. Alan kişinin bilgileri yazılır ve randevu sebebi, tamiratın sebebi ya da bakımın sebebi yazılabilir.
İstenilen veya talep bölümünde randevu sebebi yazılır ve diğer gerekli bilgiler doldurduktan sonra kaydet butonu ile randevu talebinin kayıt edilmesi sağlanabilir. Sonraki aşama randevunun servis formuna dönüştürülmesi. Daha doğrusu iş emrine dönüştürülmesi. Burada randevunun üzerinde sağ tuşa basıp araç kabul formunu oluştur butonunu tıklayarak araç kabul formunun otomatik açılması ve bilgilerin buraya aktarılması sağlanabilir. Burada kaydetmeden çıkalım. Şunu söyleyelim. Araç kabul, araç kabul formu yani iş emri, kısa yolu bunun F2'dir. Burayı açıp ekle deyip arabanın plakasını tekrar yazıp diğer bilgileri tekrar girmektense alınan randevu üzerinden kayıt oluşturulması daha doğru olacaktır. Burada açıkta bekleyen randevular sadece görünecektir bu arada. Randevu talebi beklemede olanlar görünecektir başka bir deyişle. Diğer randevuları görmek için işlemler tüm kayıtları göster tıklanmalıdır. Bizim iş emri formunu oluşturduğumuz kayıt hangisi? Burası zaten. Evet, biz kaydı oluşturmadığımız için orada görünmemiş. Sağ tuş diyorum. Araç kabul formunu oluştur diyoruz. Kart numarası yani plakası otomatik randevu formundan aktarılacaktır. Aracın kilometresi bir önceki geldiği kilometre, son geliş kilometresi bu alana otomatik olarak gelecektir. Dolayısıyla kaydı giren kullanıcı kaç kilometre geçtiğini gözle de görebilir ya da bir aksilik varsa buradan fark edilebilir. 150.000 kilometrede gelmiş olsun. Servis tipi, geliş sebebi buradan belirlenir. Mekanik diyelim. Servis T olsun. Aracı getiren kişinin ismi, telefon numarası yazılır. Daha sonra Enter ile devam ettiğimizde sıradaki alan olan genel bilgilerdeki şikayetler bölümü. Şikayetler kayıt girişi anlamında bir sınırlama yoktur. Fakat şikayetin dökülmesi noktasında problemler çıkabilir. Sayfaya sığmaması anlamında problemler çıkabilir. O yüzden buraya kayıt girerken mümkün olduğunca özetleyen bir yapıda olmasına dikkat etmeliyiz. Genel bakım yapılacak.
Sabahları zor çalışıyor filan gibi. Şikayetler, müşterinin şikayetleri yazılır. Hasar bilgileri kısmında aracın teslim alınmadan önceki hasar bilgileri, daha doğrusu teslim alınmadan önceki hasar bilgileri tamir edilmemesi gereken yerler. Müşteriyle mutabakat, tamir edilmemesi gereken yerler. Devam edelim. Mesela sağ arkada çizik var. Sol ön sinyal kırık gibi. Aksesuar bilgileri yazılabilir. Tabi bu bilgiler dökülüp, bu bilgilerin dökümü yapılıp müşteriye de onaylatılması söz konusu olabilir. Araç kabul formunun girişini yaptık. Randevudan oluşturduk bu kaydı. Kaydettik ve fişi yazdır butonuna tıklayarak kullanıcıya özel tasarımlar yapılabilir. Bir döküm çıkardık. Buradaki örneğimizde iki sayfa basıyor. Birinci sayfa araç kabul formu, müşteri tarafında kalacak olan form ve müşterinin onayı alınacak olan form. İkincisi atölyeye verilecek, usta tarafından doldurulacak bir form. Burada işlemler bölümünde fiş yazdırma dizaynı butonunu tıklayarak istediğimiz gibi değişiklik yapabilmemiz mümkündür. Randevu talebine girdiğimizde yeniden az önce gördüğümüz kaydı göremiyoruz. Neden? Çünkü servis formu oluşturuldu. Aktif beklemede bir randevumuz mevcut değil. Eski randevuları görmek için yine tüm kayıtları göster butonuna tıklamak gerekir. Araç kabul formunda araçla ilgili devam eden işlemleri araçla ilgili bölüme girerek çift tıklayıp ya da düzelt deyip ilgili değişiklikleri yapabiliriz. Mesela bu araçla ilgilenen personel yazılabilir. Uygulanan işlem ve varsa notu yazılabilir. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda hangi araçla hangi personeller ilgilenmiş, nelerini yapmışlar, neleriyle ilgilenmişler, bu bilgiler de kayıt altına alınabilir. İşçilik ve yedek parça bölümünde peyderpey araçla ilgili kullanılan malzemeler yazılabilir. Yine F10 ya da o 3 noktayı tıklıyoruz. Burada detaylı arama için F3 tuşunu kullanıyoruz. Araçla ilgili herhangi bir numaradan arama yapabileceğimizi söylemiştik. F3 ile bu işlem yapılıyor. Şuradan bir araç, bir malzeme daha seçmiş olalım. Evet, ara ara ya da işin bitmesinden sonra bu alanlar doldurulacaktır. Bizim bir de işçiliğimiz olsun. Mekanik işçiliği ve 100 lira diyelim. Toplamda 355 liralık bir işlem yapmış olduk. Bu bölümde de kaydettikten sonra ilgili kayıt üzerinde eğer işlemimiz bitmişse, aracı teslim etme aşamasına gelmişsek sağ tuşa basıp araç teslimini yap diyebiliriz. Burada aracın teslim edildiği müşteri, yine Ali Kara demiştik galiba. Yine telefon bilgisi yazılacaktır. Aracı teslim eden personelimizi seçebiliriz. Zorunlu bir alan değildir. Kaydet dedikten sonra araç teslimi yapıldı. Yani servisteki tipi teslim edildi oldu. Bu fişi yazdırmak istiyor musunuz? Evet dediğimde teslimatla ilgili yine tasarlanabilir bir form gelecektir. Bu kullanıcıya özel ya da kullanıcının kendisinin değişiklik yapabileceği bir ekrandır. Araç teslimi yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi burada artık o araç yok. Çünkü bu alan neydi? Bu alan aktif tamirhanedeki arabaları göstermekteydi. Araç teslim edilmişse artık onun yeri araç kabul formu iş emri değil, teslim edilen araç işlemleri bölümüdür. Burada kaydımızı görmekteyiz. Teslim edilen araçla ilgili artık ne yapılabilir? Fatura oluşturulabilir. Henüz bu kayıt teslim edildi olarak değiştirildi.
Fakat faturası kesilmedi. Dolayısıyla cari hesabı etkilenmedi. Teslim etme işlemi ile birlikte cari hesabı etkilenmemektedir. Aynı zamanda malzemeleri de stoktan düşmemektedir. Dolayısıyla fatura kesilmiş olsun ya da olmasın mutlaka fatura oluştur demek gerekir. Fatura oluştur dediğimizde otomatik fatura bilgileri gelecektir. Sadece evrak seri numarası ben otomatik getirtmemişim. O bölümü dolduruyorum. Alt bölüme indiğimde yazdığım malzeme miktarları ve fiyatları otomatik servis formundan gelecektir. Burada herhangi bir değişiklik yapmamız gerekiyorsa yapabiliriz. Yoksa kaydet, yazdır diyerek faturanın yazıcıdan çıktısını da almamız mümkündür. Biz sadece ekran görüntüsünü alalım. Şimdi burada işçilik toplamı ve parça toplamını ayrı ayrı program gösterebilmektedir. Şurada mesela bu satıra %10 indirim yapalım. Malzemelerde %10, işçilikte de %5 indirim yapalım. Müşteri genele baktığında parçada ne kadar, malzemede ne kadar, işçilikte ne kadar bunu ayrı ayrı görebilir. Düzeltme yapmak için öncelikle faturasının iptal edilmesi gerekmektedir. Araç kabul raporunda günlük ya da belirli tarihler arasında hangi carilere ya da hangi plakalara ya da kriter vermeden alacak olursak verilen tarihlerde hangi araçlara kaç paralık işlem yapılmış raporlanabilmektedir. Mesela 11. ay diyelim. 11. ayda ne kadarlık iş yapılmış raporlanabilir. Ayrıca raporlar bölümünde araç geçmişi butonu ile yine verdiğimiz tarihler arasında hangi araçlara hangi malzemeler kullanılmış, ne kadar tutmuş raporlanabilmektedir.